Merhaba çocuklar. Bu haftaki konumuz cümlede anlam. Şimdi bunu iki derste anlatacağım. İlk dersimize başlayalım. Öznel anlatımla. Öznel anlatım, söyleyen kişinin kişisel duygularını, düşüncelerini kapsar. Kişiden kişiye değişen duyguları kapsar. Doğruluk ve yanlışlıkları kanıtlanamaz. Herkes kendince değerlendirme yapıp farklı anlamlar çıkarabilir. Örnek cümlemiz, sarı ve kırmızı en güzel renklerdir. Bu kişiden kişiye göre değişebilir. Yani genel bir yargı değildir. O yüzden öznel anlatım cümlesidir. Yazarın diyaloglardan yararlanması anlatımı canlı kılmış. Bu da kişisel bir yargıdır. Belki farklı düşünülebilir bu konuda. Yani bir öznel yargı, öznel anlatım söz konusudur. Şimdi hemen altında bir sorumuz var. Yukarıdaki cümlelerin hangisinde öznel anlatıma başvurulmuştur? Bu şairimizin bütün eserleri yeniden yayımlanmaya başladı. Bu öznel bir anlatım değil. Herkes tarafından kabul edilebilir. Yani herkes tarafından bilinen bir yargıdır. Sanatçımız bu eserlerde bireyin özlemlerini işledi. Sanatçının eserinde işlediği konu da kişiden kişiye göre değişemez. Öznel bir yargı değildir. Getirdiği biçimsel yeniliklerle şiir dilimize apayrı bir görünüm kazandırdı. İşte burada bu cümlede şiir dilimize apayrı bir görünüm kazandırdı diyor. Kendi yorumunu, yani kişisel görüşünü kattığı için burası özneldir. Öznel bir anlatım cümlesidir üçüncü cümle. Dördüncü cümle, düz yazılarıyla, radyo oyunlarıyla edebiyatımıza katkılarda bulundu. Bu da herkes tarafından kabul edilen bir yargı olduğu için öznel anlatım yargısı arkadaşlar C3'tür. Evet, apayrı yargısı özneldir, anlatımı da öznel anlatımdır diyoruz. Örnek sorumuzla devam edelim. Aşağıdaki cümlelerden hangisi öznel yargı içermektedir? A. Köylüler bu bölgede yakacaklarını ormandan elde ederler. Bu öznel bir yargı değildir. Herkes tarafından bilinen, kabul edilen bir şeydir. Bugün gökyüzü masmavi görünüyor. Bu da öznel bir yargı değildir. Odun ateşiyle pişen yemekler daha lezzetli olur. Kişisel bir düşüncedir. Herkese göre lezzetli olmayabilir. Öznel yargı içeriyor o yüzden bu cümlemiz.
D. Güneşin doğduğu an ile battığı an arasındaki zaman dilimine gündüz denir. Bu da öznel bir yargı değildir. Yani cevabımız C seçeneğidir. Öznel yargı cümlelerinde ileri sürülen yargılar kişiseldir. Bu cümlelerde yorum yapılır. Bu cümlelerde ileri sürülenler kanıtlanamaz. C seçeneğinde geçen cümle böyle bir anlam özelliği taşımaktadır. Nesnel anlatımla devam edelim. Nesnel anlatımın doğruluğu ya da yanlışlığı kanıtlanabilir. Verilen yargı kişiden kişiye değişmez. Çoğu zaman yargı bilimsel verilere dayanır. Bu roman 6 bölümden oluşmuştur. Kanıtlanabilir. Bu yıl İzmir Kitap Fuarı'na daha çok sanatçı katıldı. Bu da kişiden kişiye göre değişmez, kanıtlanabilir bir yargımızdır. O yüzden nesnel bir anlatımdır ya da nesnel bir yargı diyoruz. Aşağıdaki cümlelerden hangisinin anlatımına yazar kişisel duygularını katmamıştır? A. Yaratıcı kimse bazen çocuklaşan, coşkulu, mantıksız kişidir. Burada kendine göre yaratıcı kimseyi yorumlamış, tanımını yapmış, kişisel duygusunu katmış. B. Masalların kahramanları genelde doğaüstü yaratıklardır. Burada kişisel duygusunu katmamış. Masallarda doğru doğaüstü yaratıklar vardır. C. Yaşam bir ayrıntılar toplamıdır. Kendine göre yaşamı tanımlamış, kişisel duygusunu katmış ve kanıtlanamaz. D. Aydın dediğin kuşkudan korkmayan kişidir. Bu da öznel bir tanım cümlesidir. Yani cevabımız arkadaşlar B seçeneğidir. B seçeneğindeki yargı nesneldir, kişisel duygusunu katmamıştır. Şimdi başka bir konumuzla devam edelim cümlede anlamda. Neden sonuç ilişkisi içeren cümleler. Cümledeki yargılardan biri neden, diğeri o nedenin sonucu olan cümlelerdir. Temel yargıya yöneltilen neden, niçin, hangi sebeple sorularının yanıtları vardır. Örnek cümlemiz, düzenli çalışmadığından başarılı olamadı. Düzenli çalışmadığından neden, başarılı olamadı sonuçtur. Metro hizmete başladı ve trafik biraz rahatladı. Sonuç, trafik biraz rahatladı, metro hizmete başladığı için.
Gerekli önlemler alınmamış ki bu kadar can kaybı oldu. Can kaybı olmasının nedeni ne? Gerekli önlemlerin alınmaması. Neden? Sonuç cümlelerine örneklerde. Şimdi örnek soruya bakalım. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilişkisi yoktur? A. Yağmurların çok yağması yüzünden bu yıl buğday az oldu. Buğday az oldu. Neden? Yağmurlar çok yağdığı için. B. Çok bağırmaktan sesi kısıldı. Sesi kısıldı. Sonuç. Neden? Çok bağırmaktan. C. Rüzgarın esmesiyle her taraf toz duman oldu. Her taraf toz duman oldu. Sonuç. Neden? Rüzgarın esmesiyle. D. O geleneklerine bağlı biridir. D seçeneğinde herhangi bir neden sonuç ilişkisi yoktur. A'da yüzünden, B'de tan eki, C'de de ile cümlelere neden sonuç ilgisi kurmuştur. Ama D seçeneğinde böyle bir durum söz konusu değildir arkadaşlar. Evet, yine bir örnek soruya bakalım. Yukarıdaki numaralanmış cümlelerin hangi ikisinde neden sonuç ilişkisi kurulmuştur? İngilizcesi iyi olmadığından bu işi de kaçırdı. Bu işi kaçırdı. Sonuç. Neden? İngilizcesi iyi olmadığından. Dığından. Bakın burada sebep. Çok okurdu ama okuduklarından yeterince yararlanamazdı. 3. İstediği cep telefonunu almak için para biriktiriyor. Para biriktiriyor. İstediği cep telefonunu almak neden mi yoksa amaç mı? Bakalım. Zaman bulamadı, yarın teslim edeceği projeyi hazırlayamadı. Projeyi hazırlayamamış. Neden? Zaman bulamadığı için. Yani 1 ve 4. cümlelerde arkadaşlar neden sonuç ilişkisi vardır. 2 ve 3. cümlelerde böyle bir ilişki yoktur. İkinci cümlede iki yargı arasında karşıtlık var ve üçüncü cümlede birazdan göreceğimiz amaç sonuç cümlesidir arkadaşlar. Doğru seçenek de D'dir. İçin edatı aşağıdaki hangi cümlede neden sonuç ilgisi kurmuştur?
A. Onun yaptıklarının insanlık için nedenli önemli olduğu tartışılmaz. Evet, neden sonuç ilgisi var mı burada? B. Gözümüz yükseklerde olduğu için çevremizdeki güzellikleri fark edemiyoruz. C. Büyük sandığımız önemsiz şeyler için yaşamımızı feda ediyoruz. D. Yöneticilerin gözüne girmek için yapmayacağı yoktur. Evet, bu cümlelere baktığımızda A seçeneğinde cümleye açısından, C seçeneğinde yolunda, uğrunda anlamı katmıştır. Yani önemsiz şeyler uğrunda, yolunda. D seçeneğinde de amaç ilgisi, yani amaç sonuç cümlesidir. B seçeneğinde neden sonuç ilgisi kurmuştur. Güzellikleri fark edemeyişimizin nedeni gözümüzün yükseklerde olmasıdır. İçin sözcüğü burada neden sonuç ilgisi kurmuştur bu cümlede. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde neden sonuç ilgisi vardır? Bilim gerçekleri olduğu gibi ele alır. Eve gitmek için taksiye bindi. Ayakkabısı ayağını vurduğu için yürüyemiyordu. Mutlu günlerinde bir kişiyle dostluk kuranlar çok olur. Evet, burada bu cümlede arkadaşlar B seçeneğindeki için edatı cümleye amaç ilgisi kurmuştur. Eve gitmek amacıyla taksiye bindi. C seçeneğindeki için ise neden sonuç ilgisi kurmuştur. Yani yürüyememesinin nedeni ayakkabısının ayağını vurmasıdır. O yüzden cevabımız, doğru seçeneğimiz C'dir. Şimdi amaç sonuç ilişkisiyle devam edelim. Yargılardan biri amaç, diğerleri o amaca dayalı eylemi bildirir. Amaç gerçekleşen değil, gerçekleştirilmek istenendir. Yani erişilmek istenen sonuçtur. Güzel bir gün geçirmek için gitmiştik Karagöl'e. Bu cümlede amacımız güzel bir gün geçirmek, sonuçta Karagöl'e gitmiştik. Okula gitmek üzere evden çıktık. Okula gitmek üzere amaç, evden çıktık sonuç ifadesidir. Yaşamak için senin sevgine muhtacım. Amaç yaşamak için senin sevgine muhtacım sonuç. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır?
A. Şiir deneyim ve coşkunun ürünü olmalıdır. B. Yurt dışına yabancı dil öğrenmeye gitti. C. Bu balerinimiz yıllarca hiç durmadan çalıştı. D. <clears throat> Türk ulusu batıya hiç benzemeyen bir ulustur. Evet, bu cümlelere baktığımızda B seçeneğinde yurt dışına yabancı dil öğrenmeye gitmiş. Amacı yabancı dil öğrenmektir ve yurt dışına gitmiştir. Diğer bir örnek soruyla devam edelim. Hangisinde amaç sonuç ilişkisi vardır? Uykunu iyi alamazsan sabah dinç kalkamazsın. Dinç kalkamazsın. Koşulu ne? Uykunu iyi alamazsan. Bu bir koşul sonuç cümlesidir. Güzel konuşmak için diksiyon kursuna gideceğim. Yani güzel konuşmak amacıyla hedefi, amacı güzel konuşmak, diksiyon kursuna gideceğim. Hedeflenen bir şey var. Beni çok üzdün. Beni çok üzdün ama seni yine de seviyorum. En güzel şiiri ben okumuştum. Yani burada B seçeneğinde eylemin yapılması bir amaca bağlanmış. Diksiyon kursuna gitmesi amaçta güzel konuşmak. Cevabımız B. Örnek soru. Evet, bir paragrafımız var. Yukarıdaki parçada sözü edilen sanatçının amacı numaralanmış cümlelerin hangisinde belirtilmiştir? Evet. Sanatçı çocuk kitaplarında yetişkin yazının konusu sayılan insan ilişkileri, yabancılaşma, kimlik arayışı gibi sorunları işler. Neleri işlediği anlatıyor. Başka bir deyişle çağdaş dünyanın sorunlarını masalsı bir biçimde çocuk dünyasına aktarır. Sanatçının çocuk kitaplarında neyi işlediği anlatılıyor. Çocukların bu yolla bilinçlenmelerini ve eleştirel bir bakış kazanmalarını ister. Sanatçının hedefi neymiş, amacı neymiş? Çocukların bilinçlenmesi ve eleştirel bir bakış kazanması. O zaman bu üçüncü cümle amaç sonuç cümlesidir. Evet, dördüncü cümlede de sanatçının bu amaca ulaşmak için çocuklara gerçekleri anlatan bir dünya sunduğu anlatılıyor. Üçüncü cümle diyelim, amaç sonuç cümlesi. Bir koşula bağlı cümleler, yani koşul sonuç cümleleri. Bir yargının gerçekleşmesinin ikinci bir yargıya bağlı olması demektir. Bir eylemin gerçekleşebilmesi için önceden olması gereken başka bir durum bildirmesidir. Ben güzele güzel demem, güzel benim olmayınca.
Koşulu güzel benim olmayınca. Kitabı geri vermek üzere almıştım. Geri vermek koşulu, almıştım sonuç. Erken yattın mı? Koşul, erken kalkarsın sonuç. Sizinle sinemaya gelirim ama biletimi siz alacaksınız. Koşulu, biletimi siz alacaksınız. Hangi cümlede eylemin gerçekleşmesi koşula bağlanmamıştır diyor. Arkadaşlarınla buluş ancak eve hava kararmadan dön. Buluşma izni eve hava kararmadan dönme koşuluna. Şemsiyeyi yarın sabah getirmek üzere aldığı, şemsiyenin alınması ertesi gün getirmek üzere koşulu. Sizi beklettiğim için özür dilerim ancak çıkabildim. Burada herhangi bir koşul ilişkisi yok. D. Sana bilgisayar alınacak, yalnız koşulu nedir? Derslerini aksatmayacaksın. Yani C seçeneğinde bir koşul sonuç ilişkisi yoktur. Koşula şart da diyebiliriz. Yani her iki sözcüğü de duyarsınız. Koşul, sonuç, şart, sonuç gibi. Evet, yine bir örnek soruya bakalım. Aşağıdakilerden hangisinde bir koşula bağlı olma anlamı yoktur? Çalışırsa mutlaka kazanır. Evet, bu cümlede kazanmasının koşulu çalışırsa. Anlat da yardımcı olalım sana. Doğru ol ki sana herkes inansın. Kimseyi küçümsemez, herkesi sever. Evet, A seçeneğinde kazanmasının şartı çalışmak. B seçeneğinde yardımcı olmanın şartı anlatması. C seçeneğinde de herkesin inanmasının şartı doğru olmasıdır. D seçeneğinde herhangi bir koşul yoktur. O yüzden cevabımız D'dir. Genel ve özel anlamlı cümleler. Çocuklar dünyanın en sevimli varlığıdır. Bütün çocukları kapsadığı için genel anlamlıdır. Çocuk dikkatle yüzüme baktı. Burada da tek bir çocuğa yönelik olduğu için özel anlamlı bir cümledir. Aşağıdakilerden hangisi diğerlerine göre daha genel anlamlıdır? A. Türk öykücülüğünün gelişimine katkıda bulunmuştur. B. Sanatçı bu konudaki düşüncelerini açıkça dile getiriyor. C. Kaç yaşından beri şiirle ilgileniyorsunuz? D. Orhan Veli şiirleriyle edebiyatımıza damgasını vurmuştur. B, C ve D, A, C ve D seçeneklerinde sanatın şiir ve öykü dalındaki sanatçılarıyla ilgili bilgiler verilmiştir. B seçeneğindeki sanatçı genel olarak anlatılmış. Yani özele inilmemiştir. O yüzden cevabımız B seçeneğidir. B seçeneği diğerlerine göre daha genel anlamlıdır. Yani genel anlamlı daha geniş kapsamlı sözcüklere diyoruz. Özel anlamlı daha dar kapsamlı sözcüklerdir.
Evet arkadaşlar, birinci dersimiz bitti. Şimdi ikinci dersimizde konuyla gene devam edeceğiz. Görüşmek üzere.